Bu itlerin nereden saldıracağı belli değil.
Baskın yaparak, yakıp yıkarak bugüne kadar gelmişler. Önce Karayan'daki oba baskını, sonra kervan. Ortak noktaları Gök Orman. O itlerin yeri burasıdır hanım.
Onlar bizim üstümüze oyun kurarken biz oyunu onların üstüne kuracağız.
Otağımızı da Kurt Dağı'nın yamacına kurarız ki bir yanımız güvende olsun.
Hanım,
Danış ata.
şaşıtlarımızdan bilgiler gelir.
Ne der?
İt baraklar, Karakoyun obasını basıp budunumuzu kılıçtan geçirmişler.
Ne?
Kızılyan'daki orman yolunda kervanlarımızı pusuya düşürüp tüccarlarımızı katletmişler. Gün doğusundaki çobanların sürülerini kırıp hepsinin kellesini almışlar.
Savul Saltuk. Derhal hazırlıkları tamamlayıp it barakların üstüne yürüyeceğiz. Kaya,
Buyur han babam.
sen burada kalacaksın. Saray senden sorulur.
Han babam, Kaya'nın bunca ettiğinden sonra nasıl olur da sarayı ona bırakırsın?
Kararlarımı sorgulayamazsın. Temur.
İzin ver yanında olayım han babam. Bu şerefi bana çok görme.
Olmaz. Sen burada kalacaksın. Bu yarayla savaşamazsın zaten.
Buyruğun senindir hanım. Güvenini boşa çıkarmayacağım.
Çıkarırsan baba kargışı üzerine olsun.
Şimdi herkes hazırlıklarını tamamlasın. Akkız, sen kal.
Siz çıkın dışarı. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Sen bana nasıl ihanet edersin? Ben her şeyi senin için yaptım.
Ne yaptıysan kendin için yaptın. Geçmişte tılsımın canına kıydın. Kardeşini çaşıt yaptın. Belki amacına ulaşsaydın benim de canıma kıyacaktın. Sırf senden önce davrandım diye mi kızarsın bana ana?
Kaya, sen nasıl bir canavara dönüştün?
Bu canavar senin eserin ana. İmdi eserinde gurur duyma vakti.
Ben arkanda olmazsam o tahtta asla oturamazsın. Kaya Tekin.
Benim senin başarısız oyunlarına ihtiyacım yok. Ulu Ece.
Sırmayla Yaman kervanı soymamış. Haklıymışsın. Şimdi sarayda her yanım ihanet doluyken bir tek sana güvenirim. Ben it barakların üzerine giderken sen sarayda kalacaksın.
Hanım, benim yerim saray değil, savaş meydanlarıdır. Sarayı zaten Kaya Yabgu'ya bıraktınız.
Töre gereği sarayda han soyundan biri kalması gerek.
Siz soyumuz için kan dökerken ben sarayda oturamam. İzin verin, pençeniz olarak yanınızda geleyim.
Olmaz. Sen saraydaki pençem olacaksın. Hem saraydaki kadınları hem Gökorda'yı koruyacaksın. Buyruğumdur.
Hanımız güzelliğinizi görünce size olan öfkesini unutacaktır.
Ne yaparsınız siz?
Alpagu Hanımızın emridir. Bundan sonra hanımızın odasına girmeniz yasaktır.
Ben Ulu Ece'yim. Açın dedim kapıyı.
Hanın kesin buyruğudur. Giremezsiniz.
Koskoca Gökorda'yı yönettim. Ama evdeşimi yönetemedim. Gözümün önünde olanları göremeyecek kadar kör müydüm? Danış ata.
Oduncunun gözü mumçada, dilencinin gözü çömçede olur hanım. Han soyunun taht oyunları senden önce de var idi, senden sonra da var olacak.
Tahtı hak etmek, tahta sahip olmaktan daha zor.
Haklısın hanım, haklısın. Saraydaki sular durulacağa benzemez. Savaşa gitmek yerine sarayda mı kalsan hanım?
Mio, pençem Akkız ve sen sarayda olduğunuz sürece gözüm arkada kalmaz. Hem sarayda kalıp ihanetlere göğüs gerecek kadar gücüm olduğunu sanmam. Sarayda ihanet acısıyla harcanmaktansa savaş meydanında parçalanmayı yeğlerim.